Live Sinyal'den herkese merhabalar. Biliyorsunuz Ethereum'da ciddi bir fiyat hareketi olmuştu bu son e, haftada özellikle. Bunun sebebi N F T bazlı, Ethereum bazlı teknolojilerde, e, teknoloji coinlerinde ciddi yükselişin olması. Biliyorsunuz N F T teknolojisi geleceğin teknolojisi. E, burada gördüğünüz gibi daha önceden yaklaşık şu seviyelerde üç bin üç yüz otuz iki civarlarında bir beklenti içerisine girmiştik. Ee, burada bir flama oluşumu söz konusuydu. Daha öncesinden de bir e, W formasyonu var. Bakın bu formasyon kriptolarda çok aşina olduğumuz bir long term formasyonu. Mid ve long term, yani orta ve uzun vade formasyonu. Ee, buradan gerçekleşen fiyat hareketinden sonra oluşan flama ardında yükselişin uzantı Fibo seviyelerini görüyorsunuz. Şimdi ne olabilir? üç bin altı yüz yetmiş dokuz üzerinde kaldıkça tabii ki algı yukarı yönlü devam ediyor. Burada yine uzun vadede bir e, omuz baş omuz yaratılabilir. Tabii birazcık daha yukarı şekilde hareket etmesi gerekiyor fiyatın. E, dört bin yetmiş bandının kırılması ise devamında yine yukarıda dört bin yedi yüzlerin, dört bin yedi yüz onların söz konusu olmasını e, beraberinde getirecek. Ancak burada fiyatın yatay dalgalanmalarına dikkat etmek lazım. Şuradaki gibi. Evet, pozitif eğimli ama gördüğünüz gibi bir aşağı bir yukarı şeklinde devam ediyor. Burada beş ayağını oluşturuyor ve daha sonrasında yükseliyor. Şimdi dört bin yetmiş tarafında karşılaşacak bir direnç biraz aşağı kırılabilir. Ama Ethereum'un genel talebinden ziyade N F T teknolojilerinin gelişimini burada inceleyeceğiz Ethereum bazlı. O yüzden e, fiyat hareketlerini biraz daha çok temel tarafa dayandırmak e, şu anki vadede biraz daha mantıklı olacaktır. Ancak bir önceki vadede teknik tarafın tutarlılığını görüyorsunuz. Şimdi bu seviyelerde oluşacak olan formasyonun bize ne söyleyeceği önemli. Bir devam formasyonu mu oluşacak yoksa dönüş formasyonu mu oluşacak? Ona göre karar vereceğiz. Şu anda görüşümüz nötr şekilde gerçekleşiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize